Abone olmayı unutmayın.
İşte bu.
Yiğit, Berk, Alina ve Yağmur, sizi seviyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Linda ile durduk yere bir tane video çekiyoruz. Ama Linda çok sinir oldu bu oyuncuya.
Evet.
Şimdi oynayacağız. Bak bir, iki,
Atma. Bu tarafa gelin. Allah.
Ben kazandım.
Nereye gitti? Hı. Yavaş yavaş yavaş. Bakar mısınız? Aras'a neler yapıyor? Salonun içinde yapın. Çekemiyorum. Çok güzel oynuyor. Aferin Linda'ya ya. Aferin benim kızıma.
Aldım.
Allah. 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 Aras bırak biraz oynasın.
Ay ay
Allah. Kaçıyor. Kaçıyor. <laughs> Kaçtın mı kız? Kaçtın mı? Yavaş yavaş almaya çalış. Yavaş. Hı.
İyi, iyi bakalım şunu.
Yavaş. He.
Bir, iki, üç.
Fırla. <laughs> Allah. Hı, bırak bakalım ne yapacak.
Bir şey deneyeceğim.
Aras otur bakayım ne yapacak.
Hayır bir şey deneyeceğim.
Hı, tamam. Aa, Linda nerede? Nerede Linda'nın oyuncağı?
<laughs> Üstüme çıkma.
Linda'nın oyuncağı nerede?
<laughs> Alnımın ortasında.
Gidiyor. Bakın gidiyor. <laughs> Aras oyuncağı alnının ortasına koydu bakın. Linda'nın bakışa bakın. Yapma, yapma öyle.
Bak kafamı ısırdı.
Ay. <laughs> Hı.
Yeme oyuncağı ver bana. Anacığım.
Aras bir elleme bakalım. Koy yine.
Bir saniye verebilir misiniz bana?
Bakın. Bekliyor.
Ben gıdım gıdım giderim.
Allah. <laughs>
Ben gıdım gıdım gitsem olur mu?
Hı.
Bak geri tutuyorum.
Nasıl bekliyor?
Lina bak.
Allah. Aras'ı kovaladı. Heh. Ay, Aras kandırdı onu. Aras kandırdı. Nereye gitti kızım abi? Nereye gitti abi? Allah.
Survivor.
Nereye gidiyorsunuz? Allah'ım görmüyorum sizi. Nereye gidiyorsunuz? Bakın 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 bakın. <laughs>
Arabaya bindim gidiyorum ben. <laughs> Durdum değil mi?
Nerede kızım oyuncak? Aras hadi anneciğim.
Ne yapayım?
Ver bakalım oyuncağını. Oynasın.
Uyan. <laughs>
Kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
O zaman birazcık kovalayalım.
Evet, bu kadar oynamak yeter. Linda oyuncağına kavuştu. Birazcık çiğnesin. Bakalım ne yapıyor. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır kapatma. Anne kapatma.